Merhaba arkadaşlar. Evet, yine geometri dersindeyiz. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor diye sormuyorum. Çünkü henüz dediğiniz gibi, yani sizdeki gibi şekillenmeyebilir. Bu ders belki biraz daha açacağız. Belki biraz ileride biraz daha rahatlayacak. Şu anda sizden istediğim tek şey tahtaya çözdüğüm soruları, benzerlerini anlamaya çalışın, çözmeye çalışın. Bunlarla ilgili soru taraması yapıp benzer soruları, yani size vermeye çalıştığım yöntemi bünyenize almaya çalışın. Yoksa şu anda hemen pat diye geometri olmayacak. Şimdi geçen ders en son birkaç şöyle örnek yapmıştık. Belki hatırlatma babında ben bir daha tekrar etmek istiyorum. Şimdi elimizdeki soru bankalarında şu tip sorular vardır. Ok yönleri paralelliği belirtiyor. Diyelim ki bir ABC üçgeni KL olsun, D, N diyelim. Şimdi diyelim ki şurası 3 birim, şurası da 2 birim olsun. Şu uzunluğumuz 8 ise şu uzunluğumuz x eşittir soru işareti diyelim. Şimdi bakın, iki tane üçgeni AC kenarından birbirine yapıştırmışlar. Şimdi soru dışarıdan zor gibi görünüyor olabilir ama ayrı ayrı bakıldığında, şuradan şöyle baktığımızda AKL üçgeni ile ABC üçgeni benzer. Benzerlik oranı 3'e 5. Evet hocam, 3'e 5. Ne demekti bu? Hocam her şey 3'e 5 oranında olacak. Yani bunun tabanı 3A'lık bir tabansa BC'nin tabanı 5A olacak. Ya da şu AC kenarını incelersek, hocam şurası 3N'lik bir uzunluksa AC uzunluğu, yani bütün uzunluk 5N olacağından dolayı 2N olacak. Bakın benzerlik nereye atladı? CLD ile CLD ile CAN'ye atladı. Yani şurada farklı bir üçgen doğdu. Görebiliyorsunuz mu arkadaşlar? Peki bunun benzerliği, yani bunu hep çıkarmayacağız tabii ki. 8x. Şunlar birbirine paralel. Yani çıkarıp ayrı görürseniz şurası 2n'e 3n. Şimdi CLB üçgeni ile CLD üçgeni ile CAN üçgeni benzer mi? Benzer. Peki benzerlik oranı 2'nin 5'e. Yani şurası 2M ise şurası 3M. Peki şu taban 2B ise şurası 5B. O zaman 2B eşittir 8'den B eşittir 4. 5B 20.
Evet, neyi gördük? Şuradan bir benzerlik katsayısı aldık. Yan duvara yansıttık. Yan duvardan şu üçgendeki benzerliği okuduk. Evet, anladığınızı ümit ediyorum. Yine geçen ders yaptığımız basit bir örnek bir daha tekrar etmek istiyorum. Bunlar çok klasik sorular çünkü. Diyelim ki şu uzunluk. Ok yönleri paralelliği belirtiyor. Diyelim ki işte A, B, C, D, E ve N. Şurası 9, burası da 18 olsun. Şuraya soralım. Diyelim ki efendim işte x uzunluğu nedir? Şimdi bakın orada ne var? Burada bir sürü benzer üçgenler var. Efendim D, yani çizmem gerekirse şöyle bir benzer üçgen var. A, D, E ile D, B, C. Öbür taraftan B, D, N ile bakın şurayı kapadığınız zaman orada bir üçgen görüyorsunuz. Benzerlik oranı. Şimdi şurada bilmemiz gereken 9'a 18. Bu iki üçgen birbirine benzerse benzerlik oranı 9'a 18 ise 9 bölü 18'den ne görüyorum? 1 bölü 2. Yani şurası n hocam, şurası 2n demeniz gerekiyor. Çünkü biri diğerinin yarısı ya da büyük üçgen küçük üçgenin her şeyiyle iki katı. O zaman yani şurası n ise şurası 2n. Şimdi uzağa gitmeye gerek yok. Öbür taraftan yine görebiliriz ama bakın şurada bir üçgen doğdu yine. Hangi üçgen doğdu? Şurası x uzunluğu. Burası 9. Şekli içeride görün diye görüyorum. 2n'e n. Peki BDN ile BDN ile BEA benzer değil mi? Benzer. Benzerlik oranı 2'nin 3'e. Yani şurası 2M ise şurası M. Şu taban 2A ise bu taban 3A. 3A eşittir 9. A eşittir 3. O zaman bizim istediğimiz uzunluk ne olur? 2A, cevap 6. Evet, benzerlik benzerlik dediğim hadise budur. Bakın bir üçgen var. İki üçgen kelebekten benzer kenarları aldım. Tabii şu tarafa da gidebilirdim. Şuradan baktığımız zaman ADN ile bakın oradan da bakalım bir çeşitlik olsun. ADN ile ACB'ye bakın. Evet, bir silkeyin kendinizi. Benzer mi? 1'e 3 benzerlik. Dolayısıyla şurası diyelim ki B'lik bir uzunluksa ya da X'lik bir uzunluksa o zaman taban ne olacaktır? Hadi X diyelim, X var orada. Burası ne olacaktır? 3X olacaktır. Oradan da bakın 3x eşittir 18'den x eşittir yine 6 gelecektir.
Evet. Benzerlik, benzerlik gördüğünüz gibi anlaşıldı. Şimdi benzerlik nelere kadir? Benzerlik çok şeylere kadir. Efendim siz yamuk bilir misiniz? Hocam bize yamuğu anlatmadınız. Size yamuğu anlatmadım. Doğru. Efendim yamuk nedir? En temelde yamuk dediğimiz hadise karşılıklı iki kenarı paralel olan dörtgenlerdir. Sadece iki kenar paralel. Dolayısıyla ben bazen derim ki işte bir A, B, C, D yamuk. Şöyle yaparsanız mesela iki tane üçgen vardır. Ortak bir kenardan yapıştırılmıştır. Düzlemsel bir dörtgen olmuştur. Yani yamuk da esasında iki tane üçgendir. Şimdi biz yamuk görmedik. Benzerlikle yamuğun ne alakası var? Bir bakalım. Benzerlikle yamuğun ne alakası var? Şuraya 30 diyelim. Şuraya 50. Şurayı bilmiyoruz diyelim. <clears throat> AK, A, B, C, D, K, L olsun. Şuraya da diyelim ki 2N'e N uzunluk olarak. Tabi yamuk dedik. Şunlar birbirine paralel. Şimdi hocam biz benzerlik gördüğümüzü zannediyorduk. Siz tahtaya bir yamuk çizdiniz. Doğru. Şimdi yamukla benzerliğin ne alakası var? Şimdi ben size baştan dedim. Benzerlik bütün geometri sorularını size çözdürebilir. Şimdi x uzunluğu nedir? X uzunluğu nedir? Birinci yol diyelim şuraya. Tahtayı lütfen iyi izleyin. Ben şuradan şöyle şu kenara, yani AD kenarına paralel çeksem. Bakın şu kenara paralel çekiyorum. Tabii ki 30, şurası 30, burası da 30 oluyor. O zaman geriye, yani KL uzunluğun tamamı 50 olduğuna göre, şurası 30 olduğuna göre şuraya ne kaldı? 20 kaldı. Peki nasıl bir şey oluştu? Bunlar birbirine paralelse şurası 2n'e n değil midir? Evet. O zaman orada bakın şuradan kesersem ben ya da çekip alırsam tabiri caizse şurası 20 olan, şurayı bilmiyorum y diyeyim, tamamına x demiştik. Şurası 2n'e n olan, yani B, N, L, S, C diyelim. Aa, hocam bu bizim bildiğimiz bir benzer üçgen oluştu. Bakın kestik.
Tabana paralel çektik. 30, 30, 30'dan dolayı, paralellikten dolayı aşağı indi. Geri kalan uzunluk 20. O zaman karşımıza şöyle bir şekil çıktı. Bu bizim bildiğimiz benzer üçgen. Peki oran 2'nin 3'e, yani 2t'ye 3t olacağından dolayı t. O zaman bu taban 2a ise bu taban, evet ne diyorsunuz? 3a diyorsunuz tabii ki. 2a eşit 20 ise a eşittir 10, 3a eşittir 30, çok açık. 30 da burada var. O zaman x uzunluğu ne olur? 60. Şimdi bakın, bir benzerlik sorusu mu? Hayır. Dışarıdan bakıldığında bir yamuk sorusu ama biz neyle çözdük? Benzerlikle çözdük. Yani yamuk sorusuna benzerlikle yaklaştık. Zaten inşallah benzerlik, yani yamuk konusuna geldiğimizde de ayrıntılı bir şekilde göreceğiz ama tabi buraya geldiğimizde inşallah sizin yamukla ilgili bir probleminiz kalmayacak. Yani siz normal şartlarda yamuk problemlerini çözüyor olacaksınız. Şimdi ikinci yola bakalım. Orada önemli olan bizim yöntem taramamızdır. Burada bir yöntem daha verebiliriz. Çünkü bir olay düşünün. Ben bazen öğrencime anlatırım. Şimdi burası bir yol düşünün. Buradan işte efendim böyle arabalar hızlı bir şekilde geçiyor. Burada bir durak var. Burada da insanlar işte diyelim ki duruyor. Böyle bir yol düşünün. Şimdi bir adam gelse hızlı bir şekilde, işte burası durak diyelim mesela. Şu adamı yola itse arkadan ya da işte böyle ittiğini görseniz. Şimdi ne düşünürsünüz? Hani dersiniz ki arkadaş bu adam bu adamı öldürmek istiyor. Nihayetinde işte buradan arabalar geliyor. Dolayısıyla bu adam da bu adamı yola itiyor. Bu adam bu adama kastı var diye düşünürsünüz. Ama diyelim ki bu kareyi büyüttüğümüzde belki burada bir işte tabela var. Bu tabela kopmuş, bu adamın üstüne düşüyor. Yani biz kareyi biraz daha büyüttüğümüzde, televizyon karesi değil tabii ki, bakış açımızı biraz daha büyüttüğümüzde bunun altında durduğunu, kafasına doğru bir tabela indiğini, arkadan gelen adamın da bu adamın hayatını kurtardığını görebiliriz. Şimdi dolayısıyla şunu demek istiyorum. Bir geometri sorusuna ya da hayattaki herhangi bir olaya ne kadar farklı açıdan bakabilirsek biz o kadar yarın büyük bir insan olacağız. Dolayısıyla burada bu anlamda bir yaklaşım daha vermek istiyorum. Burası n, burası 2n'di uzunluk olarak. Burası 30, 50 ve x arıyorduk.
Şimdi efendim çizgiyi nereden çekeceğiz? Yani çizgileri nereden çekeceğinizi siz bulacaksınız. Yani biz size çizgi çektirmeyeceğiz. Diyeceksiniz ki ben bilgi üretmem lazım. Bakın ben B noktasından D noktasına doğru şöyle bir çizgi çeksem DKN üçgeni ile DKN üçgeni ile DAB üçgeni benzer olur. Niye? Çünkü şunlar birbirine paralel. Ve elimde de bir bilgi olmuş olur. Nasıl bir bilgi? Hocam DNK ile DAB benzer. Benzerlik oranı 1'e 3. Görüyor muyuz? Evet. Dolayısıyla şu taban, şu taban A'lık bir tabansa şurası ne olacak? 3A. Evet, evet burası 3A'lık bir taban olacak. Dolayısıyla 3A eşit 30'dan şu uzunluğun 10 birim olduğunu gördük. Peki bunun tamamı ne kadardı? 50 idi. O zaman geriye ne kadar uzunluk kaldı? 40 birimlik bir uzunluk kaldı. Şurası T, şurası 2T değil mi? O zaman soru nasıl bir soru oldu orada? Bakın çok basit bir soru oldu. Şurası 2T'ye T, 40'a X. <clears throat> 40'a X ise hocam şurası eğer 2A ise 2'ye 3. 2A'ya 3A. 2A eşit 40'tan A eşittir 20, 3A eşittir 60. Burada da yine 60'ı görmüştük. Şimdi bakın. Normal şartlarda bir yamuk sorusu ama biz ister buradan paralel çekerek. Tabii bu paraleli biz mesela burada AD uzunluğuna çektik. BC uzunluğuna da çekebilirdik. Yani siz diyelim ki ya da bir soruda oradan bakalım. Evet. Aldığınızı ümit ediyorum tahtayı. Bir soruda oradan yaklaşalım. Yani bir soruya birkaç açıdan yaklaşacağız. Çünkü bize verilen soruların çözüm yöntemleri farklı yöntemlerde olabilir. Şimdi burada şunu verebilirler. Diyelim ki 12, 36, yine n'e 2n diyelim. Bu sefer ortayı vermesinler mesela. Biraz önce şu ikisini vermişlerdi. Burayı istemişlerdi. Evet. Aynı mantığa bakın. İsterseniz bu sefer çizgiyi biraz önce hatırlarsanız buradan çekmiştik. Şu simgeleri yazalım. A, B, C, D, K, L.
Dolayısıyla tekrar diyorum, biraz önce biz çizgiyi buradan çekmiştik. Şimdi buradan çekelim. Belki biraz daha net görebilirsiniz. Aa, şurası 12. Şuna paralel çektik arkadaşlar. Şurası da 12 mi? Evet. Dolayısıyla elimizde bir bilgi geldi. Bakın A, D, A, D, N üçgenini görebiliyorsunuz mu? A, D, N üçgenini görüyorsunuz. Gördünüz. Dolayısıyla burası 12, 36 ise geriye ne kaldı? 24. Şurası 24 görüldü mü? Orada ne oluştu? Şöyle bir üçgen oluştu. Bakın ne kadar basit bir soru. Şurası 24 birim. Şurası n, burası 2n. Hocam tabii ki benzerlik 1'e 3. Yani A'ya 3A, 3A eşittir 24, A eşittir 8. Şu uzunluk 8 ise 12'yi buradan gördünüz. Toplam uzunluk ne oldu? 20 bulundu. Evet, gördüğünüz gibi zor değil. Oldukça kolay. Anlaşılmayan bir şey yoktur. Yoktur. Evet. Heyecanlanıyor musunuz? Hayır. Esasında heyecanlanmanız lazım. Yani insan bir bilgiyi öğrendiğinde ya da bir şeyleri yapabileceğine gözünü kestirdiğinde heyecanlanır. Yani inşallah geometriyi öğrenmeye gözünüz kesmiştir diye düşünüyorum. Evet, üçüncü olarak şunu yapalım. Bu sefer mesela biraz önce şunu şunu verdik. Yani şu iki kenarı verdik, üçüncü kenarı istedik. Efendim şimdiki örnekte ikisini verdik, burayı istedik. Şu yapılabilir. Bir de tüm kenarlar verilip oran istenebilir. Tüm kenarları verip oran istenebilir. Onunla ilgili de bir çalışma yapalım. Mesela diyelim ki yine bu sefer yine şunlar bir yamuk olsun. A, B, C, D, K ve L. Efendim 12, 20, 36. Yani aynı soruyu tersten soralım şimdi. Biraz önce burasını 20 bulmuştuk hatırlarsanız. Bu sefer diyelim ki X'e Y. Evet, çok zor bir soru. Gel, gördüğünüz gibi çok zor bir soru değil tabii ki. Hocam diyeceksiniz bu basit soruları geçelim. Şöyle çektiğimiz zaman burası 12, burası 12. O zaman geriye bakın onu oradan indiriyoruz. Tabii biz her zaman indirmeyeceğiz. Şu anda sadece siz daha iyi göresiniz diye geriye ne kaldı şurada? 8. Şurada ne kaldı? 24. He, şimdi ben desem ki arkadaş Arkadaş ABC üçgenini görüyorsun. KL üçgenini görüyorsun. Şimdi buradaki benzerlik oranını sorabilir miyiz size? Hayır hocam, çok basit bir soru olur. Niye? Benzerlik oranı 8'e 24, yani 1'e 3. Yani şurası n ise tamamı 3n olacağından dolayı bir önceki soruya bakarsanız onun tersten sorulmuş haliydi zaten. Hocam benzerlik 1'e 2, 1'e 3 ya da burada x ve y oranı istiyorsak efendim x, x bölü y oranı eşittir n'e 2n. Evet, gördüğünüz gibi benzerlikle yamuk sorularını halledebiliyoruz. Yamukta alanı da halledebileceğiz. Mesela size bir de paralel kenar sorusu çözelim. Paralel kenar bilir misiniz? Normalde işte paralel kenar karşılıklı kenarları paralel olan. Tabi şurası A, burası A, burası B, burası B olacak. Onlar eşit olsa eşkenar dörtgen oluyor. Onlar birbirine kenarlar dik olsa yamuk kare oluyor. Biz şuna şöyle kestiğimiz zaman ortadan ikiye ayırdığımız zaman da zaten yine iki tane eş üçgen gibi değerlendireceğiz paralel kenarı. Şimdi paralel kenarla ilgili mesela şöyle basit bir soru atsak, yani sadece benzerliğin uygulanması anlamında şunlar birbirine paralel olsun. A, B, C, D 2n'e 3n, şurası 15 olsun, şurası x eşittir soru işareti. Yani neresi diyelim? KL, yani şu uzunluğu isteyelim. Şimdi dışarıdan baktığınız zaman soruya kötü görünüyor olabilir. Ama içeriden baktığımızda şurada sadece şu üçgeni görün. Hocam C, L, C, L, F ile C, L, F ile C, A, B benzer. Benzerlik oranı 2'nin 5'i. Yani şurası 2A'lık bir uzunluksa şurası 5A'lık bir uzunluk. 5A'nın 15'e eşit olduğu, A'nın 3'e eşit olduğu açık. Dolayısıyla şurası 6 bulundu. Orası 6 ise tamamı bunun 15 olduğuna göre tabii ki şurasının 9 olduğu çok açık. Yine dışarıdan baktığımızda bir paralel kenar sorusu gibi görünüyor. Fakat içine girdiğimizde yine bir benzerlik sorusu. Evet, yazıldı herhalde. Ben bir paralel kenar sorusu daha göstermek istiyorum. Yani benzerliğin kullanım alanları oldukça önemlidir bizde. Siz benzerliği geliştirdiğiniz oranda bence bu işi yaparsınız. Ve A, ABCD bir paralel kenar. Yani paralel kenarsa şunlar birbirine eşit. Şurası 1 olsun. Şurası 1 olsun. Diyelim ki K, L, F. Ve diyelim ki burada ne soralım? İşte DK'nın mesela K, F oranı soralım. Evet. Şimdi basit bir şey söylemiştim. Paralel kenarda karşıt kenarlar birbirine paralel. Dolayısıyla şunlar birbirine paralel. Tabii ki unutmuyoruz. Şunlar da birbirine paralel. Şimdi hocam zor görünüyor. Yani siz görüntüye aldanmayın. Görüntüye bakmayın. İçeriye bakın, niceliğe bakın. Önemli olan görüntü değildir. Görüntünün içindekidir, görüntünün arkasındakidir. Şurası 1. AB, AD uzunluğu. Şimdi soruya başlayalım. Yani korkmayalım. Diyelim ki biz ne biliyoruz? AD uzunluğu 1 ise BC uzunluğunda 1 olduğunu herkes biliyor. Niye? Çünkü paralel kenarda karşı kenarlar birbirine eşittir. O zaman ne oldu? Burası 1, burası 1 oldu hocam. Peki elimizde ne var? Elimizde şurada bir bilgi var. Bakın. Şurası 1, burası 2. Bakın şuradan tutarsam K noktasına bakın. Dikkatli bakın. KAD ile KAD ile KCF benzer. Benzerlik oranı 1'e 2. Yani DK, DK N ise KF 2N. Hiçbir numarası yok. Çok basit bir soru. Dolayısıyla cevap N bölü 2N'den 1 bölü 2. Evet. Burada başka ne bilebiliriz? Burada başka bir sürü şey bilebiliriz. Mesela biz şu oranlar hakkında da biraz daha soruyu irdeleyelim. Evet, DK'nın KF oranı gördük. Şimdi diyelim ki onu gördük. Onu biliyoruz. Burada başka neler biliyoruz? Yani bu soru üzerinde incelersek olayı. Hocam burada FLB ile FDC üçgenine bakar mısınız? Diğer üçgenleri görmüyorsunuz. Orada yine benzerlik var. Niye? Çünkü şunlar birbirine paralel. Dolayısıyla 1'e 2. Yani şu taban A'lık bir tabansa hocam şu taban 2A olmak zorunda. Niye? Çünkü bakın 1'e 2. Biz aynı zamanda biraz sonra esasında verelim onu. Orta taban deriz buna üçgende.
Benzerlik 1'e 2'den A'ya 2A. Bunun tamamı yani AB eşittir DC olduğuna göre şurası da A olacak. Bakın daha inceledik soruyu. 1'e 2. O zaman şurası N, şurası 2N ise şurası N. Niye? Çünkü A'ya 2A, 2N'e N. Şurası L noktasının, daha doğrusu FD noktasının orta noktasıdır. L noktası çünkü aynı zamanda B noktası da orta noktadır. Aşağısı 3N ise yukarısı da 3N olacaktır. Başka bir yerden soru yine çözdük. KD uzunluğu 2N. KD uzunluğu 2N. KF uzunluğu gördüğünüz gibi 4N. Yine buradan cevap ne gelecektir? 1 bölü 2 gelecektir. Evet. Nasıl görünüyor? Ben de merak ediyorum ekrandan. Zor değil. Yani zor olmadığını sadece hissettirmeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi eğer siz korkarsanız, pes ederseniz bu işi yapamazsınız. Kimse de size bu işi yaptıramaz. Ama ben bu işi yapacağım derseniz zor olmadığını göstermeye çalışıyorum şu anda. Efendim bol miktarda sorulan, işte soru bankalarında çok fazla olan, şimdi benzerlik benzerlik dediniz. Belki işte geçen hafta oturdunuz, ne yaptınız? Soru bankalarına gittiniz, saldırdınız. Adam dediniz ya bir sürü soru çözdü ama benim soru bankamdaki sorudan çözmedi. Şimdi bol miktarda soru bankalarında şu sorulardan vardır. DE, şurası alfa olsun. Dolayısıyla şurası 1, burası 5, şurası 3, şurası x. Bakın bol miktarda dediğim gibi bu sorulardan bulunur. Ama üniversite sınavına gidin. İşte 25-30 yıllık Türkiye'de bir gelenek vardır. Üniversite sınavında bir tane dahi bu sorulardan çıkmamıştır. Belki bizim işte soru bankalardaki sıkıntılarımızdan bir tanesidir bu. Neyse şimdi bizi ilgilendiren kısmı şu. Zor mu? Ona bakalım. Şimdi diyelim ki böyle bir soru. Hocam hiç paralellik yok, hiç benzerlik yok. Ben ne yapacağım? Sen ne yapacaksın? Ben şunu söylerim her zaman. Benzerlik göremiyorsan açılara bak. Açılara bakmalısın. Şimdi şuraya bir açı koyalım. Diyelim ki burası nokta olsun. Şurası da diyelim ki teta olsun. Nokta alfa teta koyduk. Şimdi büyük açıya bakalım. Yani büyük üçgene bakalım. Nokta alfa otomatikman bu açının ne olması gerekiyor? Teta. He, ne gördük? Burada iki tane benzer üçgen var. Nokta alfa teta, nokta alfa teta. Şimdi klasik olarak başlayalım bu sefer. Nokta teta'nın Nokta teta'nın, iyi bakın lütfen, nokta teta'nın 3'ün nokta teta'ya 6'ya oranı. Neyi gördük? Küçük üçgen büyük üçgenin yarısı ya da büyük üçgen küçük üçgenin her şeyiyle iki katı. Sorun bitti. Şimdi bakalım. Efendim nokta teta 3 ise nokta teta 6. Nokta alfa. Bakın nokta alfa 5 ise nokta alfa ne olmak zorunda? Evet, duyar gibiyim. 10. Niye? Çünkü iki katı olacak. Dolayısıyla burası 3 ise uzunluk 7. Zor mu? Değil. Yani bakın hemen bir tane daha örnek yapabiliriz isterseniz. Yani çok zor olmadığını göstermeye çalışıyorum. Şurası nokta olsun. Şurası da nokta olsun. Şurası 1'e 9. Burada neyi göreceğiz? A, B, C, D. Şimdi şurası alfa olsun, burası beta olsun. Şurası da, burası da nokta alfa ya da girmeyelim. Evet. Biz bu, aman. Ay. Biz burada bırakalım. Çünkü zamanımız az kaldı herhalde. Şunu nokta alfa nokta beta'dan bir daha gösterelim. Kalanını sıkıştırmayalım şeyi, programımızı, dersimizi. Evet, şimdi yapmanız gereken şu. Bir hafta boyunca bunlarla ilgili örnekler motomot bulabilirseniz motomot bulun. Bulamazsanız benzerlerini bulmaya çalışın. Bunlarla ilgili sorular çözeceksiniz. Ve ne yaptığımı tekrar tekrar baştan kendiniz evde bir daha anlamaya çalışacaksınız. Evet, kesinlikle anlayacağınızı ümit ediyorum. Hepinize başarılar arkadaşlar. Kolay gelsin.